Bugün şu dakika, şu esnada aklıma esti ve Almanya'ya gitmeye karar verdim. Ben dedim ki başlarım lan. Herkes gidiyor. Ben de gideceğim, anasını satayım. Bu Almanya'da ne varmış bir göreceğim. Esti, arkadaşlarım gitmiş, Ahmet gitmiş, Abdullah gitmiş, Mehmet gitmiş, Fatma gitmiş, Ayşe gitmiş. YouTube'a giriyorum. Almanya aşağı, Almanya yukarı, Almanya bugün, Almanya yarın, Almanya şöyle böyle derken kafama esti ve Almanya'ya gitmek istiyorum. Ben Almanya'ya gidebilmek için ne yapmam gerekiyor diye kara kara düşünüyorsam bu video senin için. İzle adım adım. Her şeyi en küçük detayına kadar anlatacağım. 1. Dostum bak. Almanya'ya gidebilmen için öncelikle bir kalifiyen olması lazım. Senin bir niteliğinin olması gerekiyor. Nedir bu nitelik? Üniversite mezuniyeti bir nitelik. Meslek lisesi mezuniyeti bir nitelik. 16. maddeden kalfalık ustalık belgesi bir nitelik. Yani senin Almanya'ya gittiğinde Almanya'daki arkadaşlara ya da daha doğrusu Almanya'ya gitmek istediğinde Almanya'daki arkadaşlara Almanya'ya faydalı olabileceğini kanıtlayabiliyor olman lazım. Sen bir eğitim almışsın. Bu eğitimle ilgili bir geçmişin var. Bu geçmişini sigorta kaydınla kanıtlayabiliyorsun. Bu işte uzmansın. Oto tamircisin, boyacısın, ayakkabı tamircisisin, bisiklet tamircisisin, mühendissin, elektrikçisin, cisin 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 fark etmiyor. Aşçısın ve sen bu mesleğini artık bu ülkede değil Almanya'da icra etmek istiyorsun. Oraya gitmek istiyorsun. Hatta ailenle birlikte gitmek istiyorsun. Bunu yaparken sadece gidip Avrupa'da yaşamayı da düşünebilirsin. Çok para kazanayım hayaliyle gidebilirsin ki o mümkün değil, onu söyleyeyim. Çocuklarımın daha iyi bir geleceği var ve o yüzden gitmek istiyorum diyebilirsin. Yani gitmeye niyetlisin. O zaman kalifikasyonun var mı? Önce kendine bunu soracaksın. Ve bunu kanıtlaman lazım. Ben kalifikasyonu olan bir adamım. Bunu da kanıtlıyorum. Bunu nasıl kanıtlıyorsun? Denklik belgesiyle. Yani bugün Almanya'ya gitmeye karar vermiş bir birey olarak önce denklik alıp alamayacağına bakman lazım. Üniversite mezunuysan KMK diploma değerlendirmesi iş görüyor. Meslek lisesi mezunuysan okuduğun bölüme göre HVK, KMK iş görüyor. Burada dikkat edilmesi gereken, üstüne durulması gereken ve önemsenmesi gereken yer denkliğin tam denklik olarak gelmesi. Kısmi denklik geldiğinde işin içine dil şartı giriyor. Almanya'ya giden korunan meslekler dışında hiçbir meslekten dil istenmiyor. Nedir bu korunan meslekler? Eğitim, sağlık ve hukuk. Alman devleti diyor ki bir dakika, eğitim çok önemli bir kriter bizim için. O yüzden bu mesleği icra edecek arkadaşların dil bilmesi lazım. Sağlık, aman ha, çok önemli bizim için. O yüzden bu mesleği icra edecek arkadaşların dil bilmesi lazım. Hukuk, Bizim için inanılmaz önemli ve bu mesleği icra edecek arkadaşların dil biliyor olması gerekiyor. Onun dışında kalan mesleklerden dil zorunluluğu kalktı yeni yasayla. Mart ayında giren yasayla birlikte dil istemiyoruz dendi. Yani ne yapıyoruz? Bir kalifikasyonumuz var mı? Önce ona bakıyoruz. Bu kalifikasyona istinaden bir denklik alabiliyor muyuz? Ona bakıyoruz. Denklik aldık. Almanya'ya gitmeye de karar verdik. Denklik sürecine girdik. Bu ortalama 2 ayla 6 ay, 8 ay, bazen 10 ay süren bir süreç. Bu süreci çözdük. Bu süreci çözerken ya da bu süreci çözmeye başladığımızda aynı zamanda mesleğimize istinaden bizden dil istenmiyorsa ne yapacağız dostum? Almanya'ya gideceksem oturacağım, Almanca öğreneceğim. Adımı söylemeyi bileceğim, sokak sormayı bileceğim. Hastaneye gittiğimde karnım ağrıyor demeyi bileceğim. Yani ne yapıyoruz? Denklik sürecimizi başlatıyoruz ki denkliğinizi nasıl yapacağınızla ilgili onlarca video var YouTube'da. Ben de çektim, bakabilirsiniz. Artı dil öğrenebileceğiniz yüzlerce video var YouTube'da ki bu sitelerden nasıl faydalanacağınızla ilgili videoları da çektim. Bunları da paylaştım. Denklik sürecimize başlıyoruz. Dil öğrenmeye başlıyoruz ve tabii neye ihtiyacımız var? Bir işverene ihtiyacımız var. Bu işvereni bir aracı vasıtasıyla da bulabilirsiniz. Oradaki eşinizin, dostunuzun yardımıyla da bulabilirsiniz. Bir iş sözleşmeniz varsa ve denkliğiniz varsa bugün artık Almanya'ya gitmeye hazır bir bireysiniz. Bunun da birkaç yolu var. Normal düz iş sözleşmem var deyip vizeye başvuru yapabilirsiniz. Ya da oradaki işveren sizin için yabancılar şubesine gidip bir ön onay çıkartıp o ön onay neticesinde sizin hızlıca Almanya'ya gitmenizi sağlayabilir. Yani bugün Almanya'ya gitmek isteyen her kalifikasyonu olan herkes ne yapabiliyor? Gidebiliyor. Yeter ki bu süreci doğru takip etsin. Hocam ben ortaokul mezunuyum, hiç sigorta geçmişim yok, gidebilir miyim? Çok zor. Hocam ben işte şöyle şöyle bir belgem var, işte bilmem ne üniversitesinden bana böyle bir belge verdiler, bununla gidebilir miyim? Çok zor. Peki denklik olmadan gidebilen meslekler var mı? Var. Özellikle tır şoförü arkadaşlarım denklik olmadan, hatta dile ihtiyaç duymadan gidebiliyorlar. Onların eğitim seviyesine göre eşlerinden dil isteniyor. Antiparantez bunu söyleyeyim. Ve tabii ki de kimler gidebiliyor? IT uzmanı arkadaşlar denklik olmadan gidebiliyor. Eğer yaptıkları işi sigorta geçmişleriyle kanıtlayabiliyorlar ise. Tır şoförü arkadaşlarda şöyle bir problemimiz var. Oraya gittikten sonra dil karşılarına çıkıyor. Çünkü ehliyetlerini çevirecekler. Çünkü kod 95'e ihtiyaçları var ve zor bir süreç. Beni arayan her arkadaşa istisnasız bunları anlatıyorum. Gitmek mesele değil. Gittikten sonrası mesele, ne olur doğru değerlendir. IT uzmanları için de aynısı geçerli. Bugün dil bilmeyen, Almanca bilmeyen bir IT uzmanı Almanya'da iş bulamaz. Çok zor. Ya da çok affedersiniz eşek gibi çalıştırır, avuç kadar maaş vermeyi teklif ederler size.
Dil bilmek çok ciddi avantaj sağlıyor. Ki her meslek için söylüyorum. Bugün dil bilen adam Almanya'da iyi maaşlara çalışabilir. Ama ve lakin mesela en son yaptığımız bir görüşmede adam diyor ki işverene, işte ben diyor 5000 euro maaş isterim. Pardon, 5000 euro. İşveren o maaşı sana maalesef Almanya şartlarında vermez. Alıyorlar diyen de bence bir tık yalan söyler. Yani çok üst düzey bir mühendissinizdir. Bir firmanın çok başındaki bir yetkilisinizdir. Üst düzey bir cerrahsınızdır falan, ona bir şey diyemem. Ama normal şartlarda Almanya'da öyle 5000 eurolar, 6000 eurolar, 7000 eurolar maaş yok arkadaşlar. Ve bugün yine söylüyorum. Bugün Almanya'ya gitmeye karar verdiyseniz ve zengin olmak için Almanya'ya gidiyorsanız gitmeyin. Bugün Türkiye'de 4-5 asgari ücret maaş kazanıyorsanız Almanya ile ilgili hedefinizi ya da niçin gitmek istediğinizi bir sorgulayın. Yani niçin gitmek istiyorum ben oraya? Çok para kazanacağım, Mercedes'e bineceğim. Mercedes'e binersin ama çok para kazanamazsın. Onu söyleyeyim. Yani neden gitmek istediğinize de doğru karar vermeniz gerekiyor. Gitmek istiyorsunuz, denkliğinizi yaptırın, azıcık dilinizi geliştirin. Oradan bir iş sözleşmesi gelsin ve yolunuz açık olsun. Almanya'ya zaten gidebilirsiniz. Bugün sadece Almanya mı var? Hayır. İngiltere'ye de giden var. Gidebilmenin yolları var. YouTube'da, Instagram'da bununla ilgili bir sürü bilgi paylaşımı var. Bugün Orta Doğu ülkeleri de var. Çok daha kolay gidebiliyorsunuz. Mesela Polonya ile ilgili görüşme yapmaya başladım ben. Maaş şartları iyi işlere bakıyorum. Çünkü Polonya'da da gerçekten çok ciddi problemler, sıkıntılar yaşayabiliyor arkadaşlarımız. Mesela bugün Polonya'ya gitmek istediğinizde denklik çok problem olmuyor. Sigorta geçmişiniz denkliğe eşdeğer sayılabiliyor vesaire. Bununla da ilgili yakın zamanda farklı farklı videolar, bilgiler paylaşıyor olacağım. Görüşmek üzere. Bir sorunuz olursa videomun altına yorum yapabilirsiniz. Bugün Almanya'ya gitmek isteyen arkadaşlarım denklik yaptırın. Çıkın çıkın gelinle olmuyor bu işler. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.